Cumhur abdestin başında besmele söylemenin müstehap olduğunu söylüyor. Biz de mezhepte bunun hatırlama ile birlikte vacip olduğunu, yani unutmayla sakıt olan bir şey olduğunu zikrettik. Abdestin başındaki besmele, bununla alakalı da sabit bir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den haber yok. İkincisi de budur kardeşlerim. Abdestin sonunda söylenecek olan bu duadır. Bunlar dışında abdestin ortasında elleri yıkarken, ağza buruna su verirken, yüzü yıkarken, kolu yıkarken, ayakları mesederken, böyle bazı uyduruk kitaplarda eli yıkarken okunacak dua, yüzü yıkarken okunacak dua, ayağı yıkarken okunacak dua diye zikredilen şeylerin tamamı hiçbir asılları olmayan asılsız şeyler. Abdestin başındaki besmelenin bile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den subutu tartışmalıdır. Şu sonundaki dua, bu sabittir Sahih-i Müslim'de. Bunlar dışında abdest azalarını yıkarken söylenilmesi gereken, o söylenilecek diye kitaplarda yazan şeylerin hiçbirisinin aslı yoktur. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden kim abdest alır ve bu abdestini güzelce yapar, sonra da eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme ec'alni minet tevvâbîne ve ec'alni minel mutatahhirin derse kendisi için cennetin 8 kapısı açılır. Yüce Allah Teala beni sizi çokça tövbe edenlerden, çokça temizlenenlerden eylesin. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mutatahhirin buyuruldu ayet-i kerimede. Yüce Allah çokça tövbe edenleri ve temizlenenleri sever.